Gidemem, gidemem, seni terk edemem. Ölürüm, ölürüm, ben sensiz edemem. Gidemem, gidemem, seni terk edemem. Ölürüm, ölürüm, ben sensiz edemem. Canısı, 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 ömrümün yarısı. Ben senden ayrılmam, alnımın yazısı. Canısı, canısı, ömrümün yarısı. Ben senden ayrılmam, alnımın yazısı. Duymasam sesini, tutmasam elini, tatmasam tenini, asla dayanamam. Duymasam sesini, tutmasam elini, tatmasam tenini, buna dayanamam. Canısı, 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 ömrümün yarısı. Ben senden ayrılmam, alnımın yazısı. Canısı, canısı, ömrümün yarısı. Ben senden ayrılmam. Başımın belası, belası, hey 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 hey.
Öztürk Bey merhaba.
Merhaba.
Yeni bir programla daha yine birlikteyiz.
Evet.
İzleyicilerimizi yorum yapmaya, beğenmeye ve kanalımızı takip etmeye davet ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Programımızı İbrahim Erkal'ın sevilen bir eseriyle açarak farklı bir başlangıç yapmak istedik.
Evet.
Yarın vefatının 7. yıl dönümü.
Allah rahmet eylesin.
Bu konudaki görüşlerinizi alarak izleyicilerimize merhaba diyelim istiyorum.
Merhaba. Allah rahmet eylesin. Erzurum sevdalısı, içi insan sevgisiyle dolu, hoşgörülü, alçak gönüllü, mütevazi bir Erzurumluydu. Yeri doldurulamadı. Yani 7 yıl geçmiş aradan. Bu 7 yıl içerisinde İbrahim Erkal'ın boşluğunu doldurabilecek bir sanatçı, yapımcı, bir kültür adamı maalesef çıkmadı. Bu gidişle de çıkmayacağı benziyor. Çok güzel işler yaptı hayattayken. Erzurum'u tanıtma adına işte halen daha hafızalarda Hadi Gel Erzurum'a Gel gibi eserleri duruyor yani. Bunun dışında bir adım atmıştı. Vali Sebahattin Öztürk'ün döneminde Kar Festivali başlattı. O dönemde yine popüler sayılabilecek bazı manken ve sanatçıları Erzurum'a getirdi. Palandöken'e getirdi. Cumhuriyet Caddesi'nde kortej yürüyüşü yaptılar. Konserler verildi. Yani etkinlik adına yapılabilecek ne varsa o tarihte İbrahim Erkal öncülük etti, yaptı. Ama yürüten olmadı. Yani Erzurum'u tanıtım anlamında, kültür anlamında, sanat anlamında dert edinen kimse yok maalesef. Yoksa başlangıç yapılmış, güzel. Bu şehrin belediyesi var, Büyükşehir Belediyesi. Ticaret ve Sanayi Odası var, işte esnaf birlikleri var, sivil toplum örgütleri var. Koca koca alışveriş merkezlerine sahip iş insanları var. İsteselerdi İbrahim Erkal'ın açmış olduğu yoldan yürüyerek o projeyi devam ettirirlerdi ve belki Erzurum bugün gerçek manada bir turizm başkenti olabilirdi. Ama olmadı. İbrahim Erkal'dan sonra bir başka alanda, sinema alanında Nil Gürpınar diye bir hanımefendi çıktı. Ben dedi babamın vasiyetini yerine getireceğim. Babası Cahit Gürpınar. Eskiler bilirler Gürpınar sinemasını. O sinemanın sahibi Cahit Gürpınar'ın kızı Nil Hanım. Dadaş Film Festivali yapacağım dedi ve Dadaş Film Festivali de yaptı. Gerçekten inanılmaz işler başardı. Zannediyorum 9'a yakın festival düzenledi. 2006 yılında başladı.
2015 yılına kadar. Bugün siz cebinizde paranız var, kasanızda çok yüklü miktar diyelim paranız var, itibarınız var hatta. Dediniz ki ben Türkan Şoray'ı Erzurum'a getireceğim. Billahi getiremezsiniz. Getiremezsiniz. Türkan Şoray'ı Nil Hanım getirdi. Fatma Girik'i rahmetli getirdi. Hülya Koçyiğit'i getirdi. Filiz Akın'ı getirdi. Ki bunlar Yeşilçam'ın 4 kare ası kadın sanatçılar içerisinde. Onun dışında Cüneyt Arkın'ı rahmetli getirdi. Kadir İnanır'ı getirdi. Engin Çağlar'ı getirdi. Ediz Hun'u getirdi. Yani akla gelebilecek Yeşilçam'ın ne kadar yıldız sanatçısı varsa Erzurum'a getirdi. Sırf Erzurum'u tanıtmak amacıyla bu atraksiyonlar, bu girişimler büyük mücadeleler verdi. Ama yalnız kaldı. Tek kişilik orduydu. Tek başına. Şimdi düşünün, mesela geçtiğimiz yıl Kültür Bakanlığı Kültür Yolu Projesi adı altında bir etkinlik düzenledi. Bu etkinlik çerçevesinde işte İstanbul'un sıradan sayılabilecek epey bir sanatçısı geldi. Çifte Minareli Medrese'nin önünde kurulan platformda konser verdi ya da Üç Kümbetlerin orada konserler verdiler. Dendi ki milyona yakın seyirci toplanmış. Şimdi milyona yakın seyircinin toplandığı bu etkinlik elbette ki güzel bir etkinlik, küçümsemiyorum. Ama o gün Türkan Şoray'ın ya da Hülya Koçyiğit'in ya da Filiz Akın'ın filmlerinin gösterildiği Necip Fazıl Kısakürek Kültür Merkezi çeyreği bile dolmadı. Bırakın yarısını, çeyreği dolmadı. Kamu, yöneticiler, siyasiler kadıncağıza asla destek vermediler. Hiç. Böyle olunca şimdi efendim geldik. Nereye geldik? Turizm başkentine, değil mi?
Ekonomi İşbirliği Teşkilatı 4. Turizm Bakanlar Toplantısı'nda 2025 Turizm Başkenti olarak seçilen Erzurum'da süreç yapılan basın toplantısı ile başladı.
Evet.
Bu organizasyonun şehrin turizm potansiyeline bir katkısı olacağını düşünüyor musunuz?
Şimdi bundan önce bir etkinliğimiz daha vardı. Ki o dönemde 2011 Dünya Üniversiteler Kış Oyunlarını kastediyorum. O oyunların arefesinde, yani Erzurum'a üniversite oyunlarının düzenleneceği yetkisi verildikten sonra İtalya'da yapılan bir toplantıda bayram sevinci yaşamıştık. Havalara zıplamıştık. Ey müthiş! Biz gençlik olimpiyatlarını düzenleyeceğiz. Zannediyorduk ki o olimpiyatlar gelecek, bir sihirli değnek Erzurum'un üstüne dokunacak. Bizim sorunumuz, sıkıntımız, her şeyimiz çözülecek.
Öyleydi. Zaten öyle enform edildik, anlatıldı. Sonuçta 2011 oyunlarının işte hazırlıkları başladı. Bir koordinatör atandı. Kimdi bu koordinatör? Tanımıyorduk. Size bir koordinatör verdik dediler. Ne koordinatör bizi tanıyor, ne biz o koordinatörü tanıyoruz derken yanlış yapıldığı anlaşılınca aslen Erzurumlu olan bir ikinci koordinatör atandı. Bekir Korkmaz diye birisi. Gerçekten korkmuyormuş. Kendi başına buyruk hareket etti. O dönemde 700 trilyon lira gibi bir meblağdan bahsediliyor. Yani bütçeden bizim oyunlar için ayrılan para. Tesisler yapılacaktı ki yapıldı. Ama yapılan tesisler hiçbir işimize bugün yaramıyor. İşte atlama kuleleri iki sefer yerle bir oldu neredeyse. Şu an itibariyle etkinlik yapılamıyor. İhalesi iptal edildi. Yani alan müteahhit işi yarım bıraktı. Niye yarım bıraktı o da anlaşılır gibi değil de her neyse. Bir başka spor salonu, buz hokeyi bilmem bir yerde, curling bir başka yerde, biatlon bir başka yerde. Yani o 700 trilyon lira öyle harcandı, öyle bir sağa sola savruldu ki Erzurum o büyük ümitlerle pazarlanan, bize sunulan oyunlardan hiç fayda göremedik. Şimdi ne diyoruz? Ders çıkartırız. Yani geçmişte yapılan hatalardan ders çıkartırız diye düşünüyor idik. Ama gelinen noktaya bakıyorsunuz. Bir yeni koordinatör atandı bu proje için. Kim o koordinatör?
Muharrem Çığlık.
Kim Muharrem Çığlık? Çığlık. Çığlık soy ismi bize hiç yabancı değil, değil mi? Fazilet Dağcı Çığlık. Yani bizim Erzurum milletvekilimiz. İki dönem yaptı zannediyorum. Biz bir kurtuluş resepsiyonunda Palandöken'de karşılaştık. İçeriye girdik. Kalabalık salon. Herkes de tokalaşıyor. Biz de sıradaydık. Geldi bana. Tokalaştık. Bırakmadım elini. Şöyle kadın çekiyor, bırakmıyorum. Gözlerine bakarak, yüzüne bakarak. Affedersiniz dedim, beni tanıdınız mı hanımefendi? Çünkü tanımıyordu. Yıllarca Erzurum milletvekilliği yapmış. Ben de bu memlekette hasbelkader diyelim gazetecilik yapıyorum. Bir güne bir gün bir araya gelmemişiz. Bir güne bir gün arayıp da arkadaş ben Erzurum'un şu sorunu, şu sıkıntısını giderdim, lütfen yazar mısınız dememiş. Çünkü dert etmemiş. Şimdi o hanımefendinin eşi gelmiş, koordinatör olmuş etkinliğin. Tanıyor muyuz? Tanımıyoruz birbirimizi. Hadi bizi bırak, Erzurum'u tanımıyor beyefendi. Bugün Cumhuriyet Caddesi'nde indirin arabadan, deyin ki Kongre Caddesi'ne gidin, yolu şaşırtır. Kongre Caddesi aşağıdaysa o yukarıya gider. Bilmiyor. Erzurum'u bilmeyen, Erzurum'un kültürünü, sosyal yaşantısını, sanatını, oyunlarını, barını, davulunu, zurnasını bilmeyen bir insanın bu şehre faydası olur mu? Bunun da takdirini kamuoyuna bırakıyorum. Şimdi turizm başkenti projesi uygulanacak. Zannediyorum bir yıla da yayacaklar. Yani öyle bir anda yapıldı bitti olmayacak 2011 gibi. Belli aralıklarla. Şimdi turist geldi diyelim de turizm başkenti diyoruz. Turizm başkenti tırnak içinde söylüyorum. Başkent. Tuvalet olmayan başkent. Sosyal donatıları olmayan başkent. Yeme içme noktasında tesisleri olmayan başkent. Bugün Cumhuriyet Caddesi'ne çıktınız. Niye çıkıyorsunuz Cumhuriyet Caddesi'ne? Sebep ne? Bütün tarihi yapılar orada. Erzurum dendiğinde akla gelen çifte minareli medresedir, saat kulesidir, üç kümbetlerdir, ulu camidir. Değil mi? Bütün o yapıların olduğu yer bir tane umumi tuvalet var çifte minareli medresenin altında bir yerde. Onun dışında bir de Caferiye Camii'nin orada erkeklere yönelik bir tuvalet var. Onun dışında tuvaleti yok. Bu yüzden yani biz bina yapmaya çalışıyoruz da temeli olmayan bir bina yapmak istediğimiz, eğer samimilerse, gerçekten Erzurum'a bir şeyler yapmak istiyorlarsa önce altyapıyı yapsınlar, uçağı getirsinler. Uçak gelsin, uçak. Erzurumlu Erzincan'a ya da Kars'a uçmak için gitmesin. Bu sorun giderilmediği müddetçe sizin başkent olma ihtimaliniz sıfırın da altındadır. Sıfıra yakındır demiyorum. Sıfırın da altındadır. Kendimizi kandırmayalım. Kendimizi aldatmayalım. Artık insanlar da bıktılar, usandılar. Ya bir şey yapın, yapın yeter ki yapın, sonuçlansın, sonucunu alalım. Bugüne kadar yani yapılan girişimlerden Erzurum olarak biz umduğumuzu bulamadık. Bulduğumuzda yetineceğiz. Ortada da bir şey yok. Yani yetinecek bir şey yok. Evet.
Turizm demişken yakın zamanda Tortum Şelalesi'ne bir ziyaret gerçekleştirdiniz.
Evet. Çok yakın bir zaman. Önceki gün.
Avrupa'nın doğal bir şekilde var olmuş en uzun şelalesinin son durumu nedir?
Muhteşemdi. Yani sadece şelale değil, doğal güzelliklerde inanılmaz. Uzundere'ye gitmeye gerek yok. Erzurum'da da şu an itibariyle tabiat coşmuş vaziyette. Davet ettiler. Bir gelen bizim fotoğraf merakımızla bildiklerinden dolayı size güzel malzemeler var demişti. İşletmenin sahibi Recep Hata buyurun gelin demişti. Şelale akmaya başladı. Yani su Tortum Gölü'nde yükselmiş. Neyse gittik. Gerçekten inanılmaz güzel bir görüntü. Coşmuş böyle akıyor.
Kimse yok. 3-5 kişi ya vardı ya yoktu. Şimdi burası dediğin gibi Avrupa'nın birinci büyüklükte şelalesi. Dünyanın da yine sayılı şelalelerinden birisi. Bu şelale ve Tortum Gölü bir başka yerde olsa ya da biz bir başka yerde olsaydık. Erzurum'u gördüğümüzde Erzurum'da aha şelaleye bak, vay be ne kadar güzelmiş, harika. Ama bilmiyorlar ki içi seni dışı beni yakar. Beceri noktasında yetersiziz. Yani biz elimizdeki değerleri, kıymetleri ne değerlendirebiliyoruz ne de tanıtım noktasında o beceriyi gösterebiliyoruz. Düşünebiliyor musunuz? Yani fotoğraf çekme noktasında insanlar eskiye oranla çok daha istekliler. Yani işte cep telefonlarının giderek yaygınlaşması ve kalitelerinin artması insanları fotoğraf çekmeye, video çalışmaları yapmaya zorluyor. İşte Tortum Şelalesi orada fotoğraf severler için muazzam bir sermaye, bir varlık, bir değer. Az ötesinde, yani az ötesinde derken hemen sokağın öteki başında değil. Yani bir başka ilçe Narman'da Peribacaları var. Muazzam. Yani inanılır gibi değil. Dönüyorsunuz az ötede yine Oltu'ya gidin. Kızıldağlar var mesela. Bunlar Erzurum'un bu coğrafyada, yani Çoruh Vadisi dediğimiz bölgede var olan değerleri. Çoruh Vadisi demişken İspir'e gidin. İspir'de bugün rafting yapılabilecek elverişli bir nehir var. Çoruh Nehri. O nehir bundan belki 15 yıl önce bir uluslararası rafting şampiyonasına ev sahipliği yapmıştı. O gün bugün dönüp de yüzüne bakan yok. Niye yok? Ulaşım sıkıntısı var. Yani Erzurum ile İspir ilçe değil mi ilçesi? Bugün gitmeye kalksanız 1-1,5 saate. İşte biz önceki gün Uzundere'ye gittik. 1 saat 10 dakika, yani 60-70 dakikaya. Ha belki ben daha böyle yavaş kullanarak gidiyorum. O ayrı. Hızlı araç kullananlar daha hızlı gidebilirler ama önemli değil. Yani mesafeler uzak. Bu mesafeleri bizim yakınlaştırmamız lazım ki turizm noktasında işte değerlerimizden beklediğimizi bulabilelim. Yoksa yani her yıl gelir, benim oğlum bina okur, döner döner yine okur hesabı biz böyle kendi aramızda işte konuşuruz. Erzurum'u kurtarırız. Geleceğe yönelik ne bileyim planlar, projeler yüksek sesle dillendiririz.
Ama zaman geçer, döneriz, az gitmişiz, uz gitmişiz, bir arpa boyu yol alamamışız. Bu yüzden hem bu projeyi hayata geçirecek ve uygulayacak olanlar hem de Erzurum'un yerel değerleri, yani sivil toplum kuruluşları, belediyeleri samimi bir şekilde hareket etmeliler. Ben beni düşünmemeliyim. Sen de kendini düşünmeyeceksin. Biz önce bu memleketi düşüneceğiz. Bu memleketin çıkarlarını düşüneceğiz. Bunu yapabilirsek şayet o zaman belki biz o şeyi, gayretin meyvesini yiyemeyebiliriz ama yarın çocuklarımıza bir şeyler bırakmış olmanın huzurunu, mutluluğunu yaşarız.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Bir diğer basın toplantısını da geçtiğimiz hafta Çiçeği Burnu'nda Aziziye Belediye Başkanı Emrullah Akpınar düzenledi.
Evet, gitmiştik.
Siz de toplantıya katıldınız.
Katıldık.
Yapılan açıklamalarla ilgili neler söylemek istersiniz?
Şimdi toplantıya ilgi bir hayli fazlaydı. Yani neredeyse Erzurum medyasının diyebilirim ki %70'i belki 80'i toplantıya katılmıştı. İyi niyet dilekleri ifade edildi. Hayırlı olsun bilmem ne falan filan. Sonrasında Emrullah Akpınar nasıl bir belediye devraldığını rakamlarıyla ortaya koymaya başladı. Önce borcundan bahsetti. 508 milyon lira bir borç. İşte şuraya şu kadar, buraya bu kadar, sigortaya şu kadar, piyasaya şu kadar diye böyle bir 7-8 kalemde ayrıntı verdi. Sonra domates serasına söz döndü, dolaştı, geldi. Domates serasının termal kaynakla ısıtılamadığı, kömür yakıldığı, çok ciddi oranda da bir maliyet ortaya çıktığı söylendi. Oysa önceki belediye başkanı seranın kaplıca suyuyla ısıtılarak yani üretim yapılacağını söylemişti.
Yaptığı açıklamada da 375 kilo kömür kullandığını söylemiş.
Günlük, öyle mi?
Evet, günlük ortalama 375.
375 kilo. Şimdi bu günlük diyorsun. Sera bildiğim kadarıyla yılın 6 ayında faaliyetteydi. 6 ayında da üretim yoktu. Şimdi 360 çarpı 375 olması lazım. Bu da iki katına çıkıyor doğal olarak. Her neyse, bunların hepsi bir tarafa. Ben bir gazeteci olarak geçmişte Bu sera faaliyete geçtiğinde, üretime başlandığında gidip orayı dolaşmıştım. Fotoğraflarını çekmiştik. Hoşuma gitmişti açıkçası. Yani bizim çok alışık olmadığımız, görmediğimiz bir sistem kurulmuştu. Demek ki yanlışları varmış. Biz efendim yanlış var diye ya da maliyetler çok yüksek diye her şeyi bir çırpıda bir kenara atmamalıyız. Bir başlangıç olmuş mu? Olmuş. Ben seracılığın ne demek olduğunu gittim İran'da gördüm. Bizden Aras akıp gidiyor. Aras bizde dere. Görüntü öyle. Ama öte tarafta zannedersiniz ki bir deniz. O denizin, Aras Nehri'nin yani sağında solunda İranlılar müthiş seralar yapmışlar. İnanılır gibi değil. Gerçekten inanılır gibi değil. Yani bu inanılır gibi değil lafını söz gelişi söylemiyorum. Gerçekten ben inanamadım. Bugün şöyle söyleyeyim. Bir seranın ucu diyelim ki Dadaş sinemasının önünde, öteki ucu da havuz başında. Öylesine büyük. Ne ararsanız yetiştiriyor insanlar, İranlılar. Şimdi biz de bir domates serası yapmışız. Termal kaynaklarımız var. Yeterli, yetersiz. Yetersizse daha başka yol ya da yöntem kullanılabilir. Ne bileyim, iklime uygun seralar kurulabilir. Mesela aklıma benim rahmetli Mahmut Uykusuz'un belediye başkanlığı döneminde yaptığı çelik boru fabrikası geliyor. Bir sanayi tesisiydi. Çelik boruya bizim ihtiyacımız vardı Erzurum Belediyesi olarak, Erzurum olarak. Niyeydi o ihtiyaç? İşte Çat Barajı'ndan Erzurum'a içme suyu gelecekti. O içme suyu için boruya ihtiyaç vardı. Borular, hacimli borular, yani nakliye konusunda sıkıntı yaşanacaktı. Binlerce metre boruya ihtiyaç vardı. Mahmut Uykusuz boru fabrikası kurdu. Üretti boruları ve bugün Erzurum'a gelen su o boruların içerisinden geçerek geliyor. Daha sonra Ahmet Küçükler geldi. Kıskançlık mı dersiniz buna? Çekememezlik mi dersiniz? Ne derseniz bilemiyorum. Boru fabrikasını iptal etti. Şimdi Emrullah Akpınar'da hissedebildiğim kadarıyla, görebildiğim kadarıyla serayı iptal edecek. Hayır, ben bir vatandaş olarak seranın iptaline karşıyım. Zenginleşmesi lazım. İşte yanına salatalık serası olabilir, yanına patlıcan serası olabilir, kabak serası olabilir. Yani ihtiyaç duyulabilecek ne kadar ürün var ise o seralarda, dediğim gibi İranlı nasıl, bizim burada Ilıca'da da Pulur çayı var. Değil mi? Pulur çayının o suyundan da faydalanılarak bir üretim yapılabilir. Bir şey daha, kusura bakmayın. Efendim, Söğütlü Köyü'nün lahanası.
Hasankale'nin bilmem patatesi. Yani yöresel ürünlerden bahsediyorum. Batı'da köylü, aynen burada Söğütlü köylü vatandaş ya da Hasankaleli vatandaş gibi üretimini yapıyor, getiriyor pazara, taze taze ve ucuza satıyor. Ucuz fiyattan. Biz öyle değiliz. Sanki ötüyormuş gibi Hasankale'nin patatesi. Zaten Hasankale'nin patatesi de Allah rahmet eylesin neredeyse öldü gitti de. Yani artık Sivas'tan patates geliyor, bilmem Ahlat'tan geliyor, şuradan geliyor, buradan geliyor. Ama Söğütlü'nün ürünleri 2 katı fiyata satılıyor, 3 katı fiyata satılıyor. Yani böyle bir şey olabilir mi? Bu nasıl yerel üretimdir? Ben kendi ürünümden normal şekilde ucuza faydalanamayacaksam şayet lanet olsun öyle ürüne. Bu yüzden Aziziye Belediyesi başlattığı bu faaliyeti genişleterek zaten ne dedi Yeniden Refah Partisi'nin Genel Başkanı Fatih Erbakan? Refah marketleri kuracağız dedi, değil mi? O refah marketlerinin bir tanesi de büyük bir ihtimalle Aziziye ilçesinde kurulacak. O marketlerde işte bu seralarda üretilen ürünler ucuz fiyata tüketiciye ulaştırılabilir. Bu şekilde bir faaliyet yapılabilir. Bu bir rekabeti doğurur. Ne bileyim, Hasankale'de de seralar oluşur. İşte İspir'de de seralar oluşur. Yani Erzurum'un ilçelerinin birçok yerinde sera oluşur ki laf lafa açıyor. Şimdi serda gazetecilik var. Dolayısıyla hafızamızda da kaydedili çok sayıda geçmişe yönelik bilgi var vesaire. Tortum'a bir kaymakam geliyor. Tortum o dönemde serayla hiç tanışmamış ama hiç sera denilen bir şey yok. Bakıyor ki iklim müsait. Her tarafta işte meyve, sebze, şu bu vesaire var. Ben diyor seracılığı yaygınlaştıracağım, halka tanıtacağım. Gerçekten bir sera kuruyor, örnek bir sera. Amacına ulaşıyor. Dolayısıyla seralar giderek Tortum ve çevresinde çoğalmaya başlıyor. Şimdi seranın aynı zamanda bir sulama sistemine de ihtiyacı var. Yine aynı kaymakam sanat okulunun öğretmenlerini ve müdürünü çağırıyor. Arkadaşlar, biz bu seralara bir damlatma usulü sulama sistemi kurabilir miyiz? Evet kaymakam bey, kurabiliriz diyorlar ve kuruyorlar. Gerçekten kurdukları o sulama sistemi işe yarıyor. Bu sefer biz bu işi ticarete dökelim diyorlar. İlanlar hazırlıyorlar. Çevreye dağıtıyorlar ilanları. Sanat okulu olarak biz sulama sistemleri yapıyoruz gibisinden. Yani Bir adım ikinci bir adımı doğuyor. Biri birini tamamlıyor. Ne bileyim, belki elektrikçiler için de bir imkan doğabilirdi. Başka işte pazarlamacılar için fırsat olabilirdi. Bunları şimdi o seraya ben gittim Tortum'a. Bir salatalık serası. Adama dedim ki yani o seracı işte çiftçi ya da köylüye her neyse. Salatalığa şöyle bir dokun da dedim, bir fotoğraf çekeyim. Ben de vizörden bakıyorum. Adam salatalığa dokunur dokunmaz böyle tebessüm etti. Güldü. Dokundu da dokunur dokunmaz. Ya dedim arkadaş, niye siz bugüne kadar beklediniz de bu seraları yapmadınız? Ne dese beğenirsin. Kardeşim bize diyorlardı ki olmaz. Olmaz. Diyorlardı ki olmaz. Ama oluyor. Her şey, elin oğlu yapıyor da biz niye yapmayalım abi ya? Niye yapmayalım? Bu yüzden ben dönüyorum başa. Şu turizm başkenti projesini önemsiyorum. Sayın koordinatörü de çok daha ciddi, gayretli çalışmalar yapmaya davet ediyorum. Bir yanlışımız var Erzurum olarak. Böyle çok bilgi alabileceğimiz insan sayısını geniş tabanlara yaymıyoruz. Belli bir takım kişiler dünden bugüne hep aynı. Ondan bilgi al, ötekinden bilgi al ama öte tarafta daha derya işinin erbabı insanlar var. Mesela Türkiye Dağcılık Federasyonu'nda yıllarca başkanlık yapmış bir Alaaddin Karacası var Erzurum'un. Yine Kayak Federasyonu'na başkanlık yapmış insanlar var. Dağı bilen insanlar var. Bağı bilen insanlar var. Bitki örtüsünü, hayvan varlığını, börtüsünü, böceğini, kelebeğini bilen insanlar var. Ama biz sırtımızı dönmüşüz. Hep böyle at gözlüğü gözümüzde belli bir takım insanlardan bilgilenmeye, faydalanmaya çalışıyoruz. Maalesef böyle dönüyor, dolaşıyor, aynı yere geliyoruz. O at gözlüklerinin gözlerden çıkartılması lazım.
Değerlendirmeleriniz için teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
İzleyenlerimizi yorum yapmaya, beğenmeye ve kanalımıza abone olmaya davet ediyoruz. Bir sonraki programda görüşmek üzere.
Görüşmek ümidiyle. Bekleriz efendim.